Sizlerle birlikte disco yapacağız. Eymen aç.
Onları
Yerinde dur disco. Yerinde dur.
O
Sesini aç.
Açamam. Sen aç.
Çıldır. Fazla bağırma.
Burası ya. Biliyorum ben de. Orası ya anne. Ha, ulti.
Dur çekil.
Düştüm. Düştüm. Ama düştüm.
Tamam. Ya yapma. Seviyorum söyleyeceğim.
Ya hayır. Evime gideceğim ama ben orada bir disko yapacağım. Ama dur, şurası benim olsa. Ama şurası benim olsa.
Tamam.
Arkadaşlar.
Yerinde dur.
Ama ödül diye bir şey var mı?
Ya.
Ödül diye bir şey var mı? Ödül diye bir şey var mı?
Hayır.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur,
Gamze bu sana gelsin.
Konuşutur, eller avutur ya.
Büşra bu sana gelsin. Defne bu sana gelsin. Vallahi biz burada eğleniyoruz. Kim eğlensin, kim eğlenmesin. Arkadaşlar burada yarın sınavım var. O sırada ben sınavım, yarın sınavım varken. Yerinde dur. O seni bulur.
Ama ışık yoksa
Ha, bu ne lan?
Çık.
Despacito.
Bunda da düş. Ne olur bunda da düş.
Bir saat.
Bakayım. Bakayım bir saat. Ama evimizin içini dolduralım mı?
Hayır.
Yapma ya. Senin babamı söyleyeceğim.
Ben saklanacağım ama tamam mı?
Tamam.
Ya da şuraya.
Bir tane.
Ama açma. Açma. O da telefon.
Bir dakika. Hı? Hı? Git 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 git. Arkadaşlar, çikolata yiyelim.
Ama kimin?
Kimsenin?
Bakayım hangi çikolata?
Cino. Cino işte.
Bakayım.
O kutudan.
Bu yeni sevmedim. Benim en sevdiğim ama
Güzel.